Herkese selam. FIFA iki bin yirmi ikide oyuncu kariyere Newport County'de Çato'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdiki maçımız Wolves oldu. Dördüncü sırada otuz dokuz puanı var. Hemen maçımıza geçelim. Yine ilk on birdeyiz. Çato olarak oyna diyoruz ve maçımıza geçelim. Evet, gözler yine bizim üzerimizde.
Our camera lens trained on one man. A hat-trick in his last game.
elli iki maçta otuz altı gol.
Will he prosper once more? We'll have the action on E A T V.
Gayet güzel bir reyting.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Evet, herkes hazır. Taraftarlar hazır.
Every reason to believe this will be enthralling.
Ve başlama vuruşuyla oyuna, maça başladık.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position, Bennett.
Evet, topu aldık.
Cacho.
Süratlendik.
Now the situation has changed in one.
Süratlendik.
Oh, big chance!
Süratlendik. Şut, top ağlarda.
To open the score.
Top ağlarda.
What a start to this one!
Evet, Walsall oyuna tekrar başladı.
one nil then.
bir sıfır öndeyiz.
And unfortunately, we did have to cut Alex off there. A goal has been scored in one of the other games. Alex Scott has the news.
Yeah, it's a goal for Tranmere Rovers.
Sıkışma orada. Aç oyunu. Güzel.
It's now one nil with nineteen minutes played.
Topu indirdik.
Alex, thank you very much. Cacho.
Bir ara pas.
Well, this could pose problems for the defenders.
At artık onu Cooper.
And the alarm bells are ringing. Couldn't grab hold of it.
Aa, penaltı.
And the referee has pointed to the spot.
Penaltı, sarı kart. Aslında kırmızı vermesi gerekmiyor mu?
Penalty given. And on the back of that decision, now it's a caution.
Yani tam... Aa, ben çekeceğim.
Well, it's a tight call, but in the end, I think he's got it right.
Ya ama ben atamıyorum ki penaltıları.
A penalty and a yellow card.
Nasıl atacağım? Nasıl atacağız penaltıyı? Hiçbir fikrim yok. Evet, şöyle hedef aldık.
A chance to extend the lead.
Çektik şutumuzu, top ağlarda.
Perfectly executed.
Penaltı başarılı dedi ve dakika yirmi bir yirmi bir.
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
iki sıfır öne geçtik.
It's a strange one in the end.
Walsall tekrar oyuna başladı.
So two nil now.
Harika performansımız devam ediyor. Evet, topu aldık. Birden süratlendik. Bir çalım. Bir ara pas terse.
Well, that pass could be troublesome.
Geri dön, geri dön. Evet, top bende. Pasımızı verdik.
A glorious chance.
Çek şutunu. Top ağlarda. Dakika otuz iki.
No.
üç sıfır. Hem attık hem attırdık.
Well, he puts it away really well, as you can see. But you'd expect him to score from that range. But they all count.
Deplasmanda da üç puan alacağız.
Blistering first half display, and just look at that score.
Henüz maç bitmedi. Topu kaptık. Biraz süratlendik.
Oh, he's left his marker for dead.
Şut! Çok zayıf bir şut.
It's still alive.
Pasımızı attık.
He cuts it back.
Çek şutunu Telford. Telford çek şutunu. Bir daha top dışarıda.
No way through. Well, sometimes they come off for you.
Orada bir e, temas var mı?
Sometimes they don't, Stuart.
Well, he didn't get the technique right.
Hayır, yok.
So two minutes of stoppage time here.
Miller. Miller. Ara pas. Rooney. Rooney sıyrıldı. Şut.
And a goal to delight the fans.
Ya Dey öyle gol mü yenir Allah aşkına ya.
Just what they were hoping for.
İlk yarının son dakikası. Skor üç bir.
Well, just look at this again. He moves the ball quickly, he gets beyond his marker, and he keeps his composure.
Ama bu hata, bu gol
It's an excellent finish.
kalecimize yazdı. D'ye yazdı. Evet, oyuna başladık.
So there it is, three one the current scoreline here.
Skor üç bir. İlk yarı bitmek üzere. Evet, hakem ilk yarıyı bitirdi.
A chance then for the respective managers to address their charges.
İki golümüz var.
It is half-time here.
Deplasmandayız. üç bir öndeyiz. Hızlı şekilde ikinci yarıya geçelim. Walsall ikinci yarıya başladı.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Hedefimiz deplasmanda da üç puan almak. Rooney, Rooney, Rooney.
And options in the centre.
Evet, top bizde.
And an astute piece of defending.
At bana, at bana. Evet.
And it's a quality pass. Well, that is how to run at defenders.
Dakika seksen altı. Topa bastık.
In position.
Şut, top ağlarda. Hat-trick yaptık. Top ağlarda dakika seksen yedide skoru dört bire getirdik. Kulaklarımızı tıkadık.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back. And then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
So they restart the game, and only one team in it.
yirmi beş maçta otuz dokuz gol. Evet, iki dakika uzatma. Son duraklama dakikalar oynanıyor. Hakem bitirecek oyunu. Hakem bitirdi.
And so the final whistle here.
Hat-trick yaptık.
The visitors come out on top, Stuart.
Bakalım
You're absolutely right, Derek.
top koleksiyonumuza, evet.
Their attacking play was excellent, full of energy and pace.
Bir top daha ekledik. Herhalde üç golle ve attırdığımız golle, evet. on ratingi yakaladık yine. Hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Evet, ileri dedik. Bakalım şimdiki rakibimiz Charlton. Papa John's Kupası. Hızlı şekilde kupaya da geçelim. Evet, yine ilk on birdeyiz.
The cameras are fixed to one man.
Evet, gözler her maçta olduğu gibi yine üzerimizde.
A hat-trick in his last game. Can he continue that red-hot form?
Kupa maçı, lig maçı hiç fark etmiyor.
Stay with us on E A T V.
And welcome on a rainy night.
Herkes hazır.
The heavens opened earlier and it just hasn't relented.
Ve vuruşumuzla kupa maçına da başladık.
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
Hedefimiz de kupa sahibi olmak.
And what we have to bring you is live cup action.
Top bende. Bir çalım.
It's Charlton Athletic.
Bir çalım daha.
Well, it could be on for him here.
Şut top ağlarda. Dakikalar bir. Güzel bir başlangıç, güzel bir açılış. Ve taraftarımıza koştuk. Takım arkadaşlarımızı yanıma çağırdım.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Şık çalımlar henüz maçın başı, yine deplasmandayız.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Hemen öne geçtik. Skor bir sıfır.
What an emphatic finish that is.
Morgan. Aradan bir pas. Şut çektirme.
Can he find the net? And using his body to good effect.
Norman. Penaltı yok. Vur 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 vur.
Oh, maybe the equaliser.
Offside yok. Şut.
Oh, a goal! It's gone in!
Top ağlarda bir türlü
The goalkeeper doesn't want to see a playback of that ever again.
topu çıkaramadılar. Uzaklaştıramadık. Ve skor bir bir. Dakika on yedi.
So back underway following the equaliser.
İndirdik.
Well, there it is. The visitors have completely dominated the game in the last fifteen minutes and have looked great going forward. They just need to take one of the chances they've created to get themselves ahead today.
Birden süratlendik. Şut! Bu sefer top ağlarda. Bu sefer top ağlarda. Defansı taktık peşimize. Evet, defansı taktık peşimize. Golümüzü de attık. Golün tekrarını izleyelim.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and he makes no mistake with the finish.
Burada sıyrıldık. İki kişi, üç kişi, beş kişi. Herkes peşimizde.
He showed a lot of composure there.
Kaleci çaresiz kaldı. Uzandı ama kurtaramadı. Skor iki bir, dakikalar otuz beş.
So there we have it, two one.
Kupayı da almak istiyorum.
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Fraser, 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 Fraser attı pasını.
Going well. Oh, a perfectly timed pass. Not to be in terms of the crossing.
Morgan, top dışarıda ve hakem de ilk yarıyı bitirdi.
A goal kick coming up.
Yine iki gol attık.
Well, the managers will now deliver their half-time team talk.
İlk yarı bu şekilde bitti. İlk yarı sonucunda da oyuncularım soyunma odasına giderken kameralar benim üzerimde.
We're at the end of forty-five minutes in this game.
Hiç vakit kaybetmeden hızlı şekilde ikinci yarıya başlayalım.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Çaldık topu. Sıyrıldık. Oo, hoca faul yok mu hoca?
Cacho.
Ara pas.
Decent position.
Hadi çek şutunu.
And he might be through here.
Çek şutunu. Henderson.
It's come off the keeper.
Henderson. Henderson.
And he clears it out of harm's way.
At bana. Top bende.
And he's made headway.
Şut. Top ağlarda. Top ağlarda. Hat-trick yaptık bu maçta da.
Dakikalar altmış iki.
Well, just look at the setup here.
Papa John's kupasında da bir maçı daha geçtik.
It's such a clever back heel. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
No shortage of goals in this match. three one.
At aradan
Dangerous looking attack. And he's through here.
sıyrıldık. Şut! Top ağlarda. Yine top ağlarda. Aldık topu, gidiyoruz. Evet, koleksiyonumuza bir top daha mı eklenecek? Skor dört bir oldu.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Evet, bu pozisyonu tekrar izleyelim.
He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Sıyrıldık top. Şansımıza önümüze düştü.
Excellent stuff from him.
Şutumuzu çektik ve topu tekrar ağlarla buluşturduk.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Charlton tekrar oyuna başladı. Pasımızı attık. Koşuyoruz.
And in with a real chance.
Street bomboş. Street bomboş. Street.
It's opened up for him.
Street. Top ağlarda. Skor beş bir. Kupada da hatasız devam ediyoruz. Charlton Athletic oyuna tekrar başladı.
Well, as they restart the game, it's fair to say the gulf in quality between the two sides has been huge.
Leko. beş bir öndeyiz.
Well, the electronic board showing three additional minutes.
Kaç dakika? üç mi? Oo, şık bir dönüş.
Well, it could be on for him here.
Şık bir dönüş.
Can he finish?
Şut!
And rattling the post.
Direkt. Direkt, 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 direkt. Direkt top da önümüzde kalmadı.
There to take it away.
Aa, bana niye atıyorsun Street?
Splendid defending, and it needed to be.
Yürüsene.
There's the final whistle.
Evet, hakem bitirdi. dört gol attık.
The travelling fans are full of the joy because they are moving on.
Skor beş bir. Koleksiyonumuza bir top daha eklendi. Hızlı şekilde kupa maçında geçelim. dört gol bir asist. İlerle dedik. Şimdiki rakibimiz yine kupa maçı Burton. Bu sefer Emirates F A Cup. Bu bölüm burada noktalayalım. Son derece bol gollü iki maç yaptık. Kupada da ilerliyoruz. Ligde de ilerliyoruz. Bir sonraki bölümde devam edelim. Bir sonraki bölümü izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.